Merhaba arkadaşlar, Avon ondan nasıl sipariş girilir? Öncelikle Avon on uygulamasını indirip temsilci numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra hemen karşınıza sipariş girişi çıkacak arkadaşlar. Sipariş girişine tıklıyorum. En altta sipariş oluştur diyor. Buraya tıklıyorum. Arkasından yine sipariş girişe tıklıyorum. Sonra böyle bir sayfa geliyor. Hemen kodlarımı giriyorum. Giriş yapıyorum ve sepete at güncelle diyor. Buraya tıklıyorum. Ve şu anda sepetime ürünler eklendi. Bakın altta görünüyor. Sepeti görüntüle diyor. Sepeti görüntülüyorum. Devama tıklıyorum. Tekrar devama tıklıyorum. Ve tekrar devama tıklıyorum. Ve burada ürünüm arkadaşlar görünüyor. En son tekrar bir devama tıklıyorum. Sürekli devama tıklıyorsunuz. Ve temsilci fiyatı, katalog fiyatı burada gözüküyor. Eğer ki adresim de doğruysa siparişi gönder diyorum. Bu kadar kolay.